Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Burak. Bugün sizlerle birlikte daha önceden videosunu çekmiş olduğum bir oyundan karşınızdayım. Oyunumuzun adı kapaktan da gördüğünüz üzere Spaceflight Simulator. Yani oyundan kısaca bahsedecek olursak arkadaşlar, roket yapıyoruz ve farklı gezegenlere gitmeye çalışıyoruz. Uydulara, gezegenlere. Ben bunun daha önce bir videosunu çekmiştim. O videoda arkadaşlar sıfırdan başlayarak Ay'a gitmeyle alakalıydı. Bugün de ona benzer bir video çekeceğiz arkadaşlar. Bugünkü amacımız ise arkadaşlar sıfırdan başlayarak Mars'a gitmek. Çünkü şu anki devletlerin hedefi Mars'a gitmek arkadaşlar ve biz de gitmeliyiz. Niye gitmeyelim ki, değil mi arkadaşlar? Şimdi Play'a tıklayarak hemen bir oyunumuzu, dünyamızı oluşturalım. Buradan arkadaşlar Create New World diyor. Burada oyunumuzun adı arkadaşlar dünyamızın adı arkadaşlar tabii ki de Burak olacak. Çünkü ben çok egoist bir insan olabilirim. Olmayabilirim de. Normalde arkadaşlar. Yani abartmayalım değil mi bir zahmet? Bunun ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar şu ikisini. Neyse oluşturalım. Play'a başlayarak evet. NASA'nın arkadaşlar Houston'daki şey gibi bir şey bu. Roket yapma yeri arkadaşlar, evet. Buradan Build New Rocket arkadaşlar. Bu sırada bu Steam'den ben bunu satın almıştım da kaç lira olduğunu şu anda bilmiyorum arkadaşlar. Yani ben bunu kaç liraya aldığımı daha doğrusu hatırlamıyorum. Bayağı oldu alalı. Şimdi arkadaşlar bakın burada basit, basic. Yani nasıl okunduğunu bilmiyorum arkadaşlar işte. Burada 6, 8, 10. Bunlar şeyler arkadaşlar, gövde parçaları. MB12. Burada motorlarımız var. Titan var. Heavy var. Aerodinamik parçaları var. Bunlar açıkçası güzel dursun diye. Çünkü motor gücünü artırdıktan sonra aerodinamiğinin pek fazla bir anlamı kalmıyor. Sadece ısınmasın diye de oluyor. Phoenix, bunlar arkadaşlar aerodinamiği bozuk bir yükü uzaya göndereceğiniz zaman dışlarını bundan kaplıyorsunuz roketin. Sonra bu çıktıkça yani uzaya vardığınız zaman bu açılıyor. Yani ağırlığı düşürüyor. Ama dünyadayken atmosferden kolay çıkmasını sağlıyor. Bu nasıl okunuyor lan? Strike Troll. Galiba böyle okunuyor. Bu da böyle normal bildiğiniz çubuklar arkadaşlar. Yani bunu ne için kullanıyorsunuz biliyor musunuz? Rover yapıyorsanız. Hatta rover göndereceğiz arkadaşlar bugün de Mars'a. Diğerleri dediği de arkadaşlar şunlar bacakları. Şu dediğim işte rover'ın parçası. Burada işte tekerlekleri o biraz önceki demirlere bağlıyoruz arkadaşlar. Bunlar güneş panelleri. Açıkçası bunları pek fazla kullanmayacağız. Kullanacağımız parçalar arkadaşlar şunlar. Bir bu. Tekerlekler büyük veya da küçük. Büyük yaparız büyük ihtimalle. Bir de şu bacaklar arkadaşlar. Bunlardan birini kullanırız. Başka da yok. Buraya girmeyiz arkadaşlar. Burası bir tık karışık. Şimdi roketimizin en altına arkadaşlar. Yani benim genel yapma şeklim şu. En aşağıya ben genelde motorları kurum arkadaşlar. Şimdi Mars'a gideceğimiz için bize büyük bir roket lazım. Ha şey demeyi unuttum. Şu aşağıdan eğer oyunu yüklerseniz arkadaşlar Bu da simetri var arkadaşlar. Yani boşuna bir daha yapmaya gerek yok. Yani buraya koyuyorsunuz. Bu bunları eşitliyor. Biz şu aşağıya bayağı bir motor koyalım. Şimdi şöyle 12'lik diyorduk ya arkadaşlar, şu 12. Bu üçüne mi tam denk geliyordu? Evet, bu üçüne tam denk geliyor arkadaşlar. Bunun üstüne de şu şekilde çıkıyoruz. O zaman nasıl yapsak? Bundan ki 10 değil. 6 mıydı? 8 miydi ya? 8'di galiba değil mi? Yok, 6'ymış arkadaşlar, pardon. Yani motorun genişliği. Şuraya 6'lık şeylerden koyalım arkadaşlar. Bakın. Bunları üstüne koyuyorsunuz. Hatta bu değil de şunu koysak daha bir hoş durur. Daha bir seksi duruyor. Şimdi arkadaşlar bunların arasına şu neredeydi lan o? Aerodynamics Engines. Bir dakika arkadaşlar. Bu değil de ha. Odur muydu? Ha. Ya buradakilerden arkadaşlar şu parçalar, bunlar gerçek roketlerde de var arkadaşlar. Bunlar patlıyor. Yani bunlar şu bittiği zaman arkadaşlar bunlara basıyoruz, patlıyor. Bunlar ayrılıyor arkadaşlar. Biraz sonra daha ayrıntılı görürsünüz. Şimdi çok çılgınca hareketler yapıyor ama. Bunu buraya koyamaz mıyız? O zaman bir tane daha bundan koyalım. Basit mantık. Tamam. Şimdi güzel oldu. Şimdi yeniden 12'ye gidelim arkadaşlar. Bunu ben bir tık daha uzun yapmak istiyorum. Çünkü şu yanları patlattıktan sonra bu birazcık daha gitsin arkadaşlar. Amacım o. Buraya arkadaşlar küçük parça gitgide küçülterek alanı daraltabiliyorsunuz. Bakın mesela gitgide inceliyor bak. Mesela bunun bir sonrakini 8'miş. Şöyle bir de 8 koyalım. Bir de 6 koyalım. 6'nın üstünden devam edelim daha olmazsa arkadaşlar. 6'yı da şöyle koyduk mu tamam. Bunların üstüne şu, bunlar ayrılma parçası arkadaşlar. Bunlara bastığınız zaman roket kademe atlıyor yani. Uzaydan birazcık ilginiz varsa anlarsınız zaten yani kademe atlama. Zaten oyunda ben size gösteririm başlayınca. Aslında burada bir nevi arkadaşlar roketimizi de yapıyoruz yani. En altta en büyük motorlar. Sonra bakın bunlar bittiği zaman bunları ayıracağız. Onun üstünden bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi motorlara girdiğimiz zaman arkadaşlar yine buraya o büyük motordan koyacağız. Çünkü ben genelde hep böyle yapıyorum. Neden olduğunu bilmiyorum ama. Sonra 6'dan devam edeceğiz. Diyelim ki bir bundan koyalım. Bir de bundan koyalım. Sonra bunun üstüne bir tane daha bundan arkadaşlar. Ondan sonra şuradan geldiğim zaman bu motorlardan iki tane yan yana sığar mı diye düşündüm, sığmadı. Bunun üstüne, peki bunun üstüne şunlardan koysak daralıyor mu? Aa, daraldı.
Ben de birkaç şey yeni öğreniyorum arkadaşlar. Tamam, bu bizi dünya atmosferine çıkartır. Yani o tüm ağırlığı. Geriye kalan, hatta bakın şu dünya atmosferine çıkardı şu parçası. Burası da şey olur ya. Burası da bizi arkadaşlar yörüngeye sokar. Ben Mars'a gideceğim bu sırada arkadaşlar. Mars'tan geri gelmeyeceğim. Mars'tan geri gelmek bir tık çılgınlık oluyor da. Daha doğrusu bizi daha çok uğraştırır. Şimdi buraya şu niye burada? Tamam. Şimdi buraya bunlardan bir sürü koyacağız arkadaşlar. Daha doğrusu bir sürü değil de. Şimdi bundan bir tane daha koyayım. Şöyle mesafeye bir bakayım. Oğlum çok var lan. Bunlardan arkadaşlar arka arkaya koymamın sebebi şu. Gitgide şey azalıyor yani. Yük azalıyor, altındaki yük. Tamam, bunlardan koymaya devam edelim. Zaten en alttaki roket bizi bayağı bir çıkartır ya. En altta çok güçlü motorlar koyduk arkadaşlar. Bakın şu aşağıda görüyorsunuz büyük ihtimalle de. Buradan ağırlığı yazıyor arkadaşlar. Bu da itme gücü bakın. Ağırlık şu anda 891 ton. Hatta bakın şöyle ufak bir şey koysak 911 oldu. Çok manidar bir şey oldu ama. Tamam, 0'a 0 koyduk. Şimdi ben bunun üstüne arkadaşlar Mars'ın yüzeyine ineceğim şeyleri yapmaya başlayacağım. Yani gene bundan koyuyorum ama bu sefer şöyle büyük olmayacak. Şu şekilde küçük bir motor. Oo, fazla gelmişiz. O zaman şunu atalım arkadaşlar. Bakın şimdi. Küçük bir motor koyduk. Bunun üstüne şöyle bir tane tek bir yakıt hücresi bize yeter. Sonra bakın bu değil. Buna ihtiyacımız var da. Bunların hepsine ihtiyacımız var arkadaşlar. Küçük şöyle küçük bacaklardan arkadaşlar şuraya iki tane koyuyoruz. Bunun üstüne şunu koymadan önce arkadaşlar bir şey daha koyacağım. Şu büyük tekerleklerden ben bir çift alayım arkadaşlar. Çünkü lazım olacak biraz sonra bize. Geri Basics'e gidiyoruz. Şimdi buradan şunlara tıklıyoruz. Bakın buradan, gerçi bunun ayaklarına zararı olur mu acaba? Bunu şu şekilde de koyabiliyoruz da arkadaşlar. Tamam, bundan bir küçük tane daha var mı? Evet, şu şekilde arkadaşlar ayakları oldu. Şimdi genel olarak arkadaşlar roketimiz tamam, yani bu şekilde görünecek. Çok zargana bir roket olabilir. Dalga geçmeyin lütfen. Ama genelde güzel. Şimdi size dediğim kısım arkadaşlar şunlardı bakın. Aerodinamiğe girdiğimiz zaman, pardon, hangisiydi lan? Odur. Ha tamam. Bakın bunlara girdiğim zaman asıl yani bunların işe yaradığı kısımlar bunlar arkadaşlar. Şimdi bu çok küçük. Bize bayağı bir geniş bir şey lazım.
Bu da küçük. Bu bile küçük. Oha. <laughs> O zaman arkadaşlar şunları atalım. O zaman bunları atarsak bu bir tık daha aşağı gelebilir. Evet. Çok aşağı indirdik. Şuraya koyabiliriz. Bunu bir dakika arkadaşlar bir test edelim hemen. Bacakları açılması konusunda yok. Bir sıkıntı yok. Güzel. Bakın bunlara şöyle basacağız arkadaşlar. Şuna bastığım zaman şu anda buradan ayrıldık ama hareket edemiyoruz. Mars'a gidince yaparız arkadaşlar. Durun şimdi. Exit to Spencer Bullet New York. Buradan arkadaşlar yani tasarıma devam edeceğiz. Şimdi şuna yeniden bir yaklaşalım. Şimdi şuradan FireX'e girelim bir daha. En büyük inşallah şimdi içine sığıyordur. Güzel. Buna sığması hoşuma gitti arkadaşlar. Şimdi bunun üstüne bu çok abartı oldu. Bunun en büyüğü bu değil mi ya? Tamam, direktman en büyüğünü koyalım. Konuşamadım. Şöyle koysak sığmıyor. Ha. O zaman bir kademe daha aşağı indirelim. Arkadaşlar bunu. Tüm parçalarıyla birlikte. Ve dediğim gibi arkadaşlar çok büyük olmasına gerek yok. Mesele bizi Mars'a götürsün yeter. Sonra az önce bunları da... Bir dakika, benim simetrim kapalı mı? Ben ne diyorum, bunlar niye bizi bu kadar uğraştırdı? Tamam bakın. Bunu bir tık uzak koyacağız. Şimdi. Güzel. Şimdi şurayı komple kaplayacağız arkadaşlar da. Bu tam bundan eşit mi? Tam bundan hizalı olmasını istiyorum arkadaşlar. Bu ilk kademeydi. Sonra bir tık kademesi bu. Bir tık kademesi bu. Onun bir üstü bu. Oha lan, ne yaptım ben? Bize bir tık daha uzunu lazım. Yok, bu değil, pardon. Şu lazım. Tamam, bunun bir tık daha üstü bu. Bunun en üstü de bu arkadaşlar. Bunu da bir tık aşağı indirdiğimiz zaman evet. Daha üstü var mı? Varmış da. Şu anda roketimiz tamam arkadaşlar. Şöyle bir baktığım zaman eksik bir şey yok. Şurada diyor ki arkadaşlar sizin roketinizin paraşütü yok. Bir dakika. 95.9 metre. Yani arkadaşlar 96 metre.
58 parçadan mı oluşuyormuş? Galiba öyle bir şey. Şu alttakinin ne olduğunu anlamadım da. Your rocket has no head shield. Beynim yok diyor, anlamadım arkadaşlar. Neyse. Fırlatalım. Şimdi öncelikle haritamıza bir gelelim arkadaşlar. Şimdi bizim Mars'ımız nerede değil mi? Mars bir tık çok mu abartı oldu diye düşündüm de. Şimdi şuna bir fokusu bir atalım arkadaşlar. Şimdi hedefimiz bu. Navigasyon aldık bunu. Şimdi bizim dünyamız da burası. Buna da bir fokus atalım arkadaşlar. Bu sefer şu şekilde, bu ne? Capture asteroid'i. Bu sefer arkadaşlar bakın, şu aşağıdaki gösterge bizim hızımızın göstergesi. Bakın yaklaştıkça düşüyor. Şimdi önce arkadaşlar bir dünya atmosferine girmemiz lazım. O yüzden ben şöyle dünyayı abartmayalım da. Bir tık abarttım arkadaşlar. Önce bir dünya atmosferine girelim. Tamam, şimdi buraya bastığım zaman, yani motorların üstüne motorları açmış oluyoruz. Şu anda hepsini açtık. Şimdi ben zıplama tuşu, yani space'e bastığım zaman arkadaşlar roketimiz gidecek. İlk başta yakıtı yani sonuna kadar açalım, bir şey olmaz. Birazcık uzaklaştıralım, şöyle uzaktan görelim. Ne kallafi bir şey duruyor değil mi? Evet, şu anda çıkıyor. Şu an ağırlığından arkadaşlar, ağırlığının iki katı kadar itmek gücü oluşturduğu için şu anda gayet hızlı bir şekilde gidiyoruz. Isındığı zaman arkadaşlar şu anda mouse'umun olduğu yerde ısındığına dair ibre olması lazım. Şimdi bu iyi. Bakın yakıtı görüyor musunuz arkadaşlar? Bu sırada tam planladığım gibi gitmiyor. Bir dakika. 3x alalım arkadaşlar. Şunu bir tık daha hızlı olsun. Bakın sıcaklıklar geldi. De pek fazla önemli değil arkadaşlar şu anda bunlar bizim için. Evet, atmosfere çıktık ve yakıtımız bitti, evet. Şimdi şuna basıyoruz. Bunların da artık ayrılması lazım. Bakın gördüğünüz üzere ayrıldık. Şimdi öncelikle arkadaşlar dünya atmosferine sakin sakin bir girelim. Bakın yakıtı ne biçim içiyor. Hadi lan, hadi lan. Hadi be aga be. Bu sırada bu onları bitirdiyse bu dayanmaz buna. Şu anda hiçbir şey planladığım gibi gitmiyor arkadaşlar.
Bu sırada arkadaşlar bu oyunda yani şeyi kaldırabiliyorsunuz. Yer çekimini ya da yakıtın bitmesini kaldırabiliyorsunuz ama yani o zaman bir tadı kalmıyor arkadaşlar. Her şey çok basit oluyor. Şimdi bir kere daha atlasak. Hani Elon Musk şu anda beni görse var ya, ağlardı adam, ağlar. Şimdilik iyi arkadaşlar. Yakıtlarımız, son bir şeyimiz var. Zaten bir kere daha hızlansak yeterli. Şimdi işin zor kısmı şu arkadaşlar. Biz bunu uzatacağız ama nasıl uzatacağız? Dediğinizi duyarmışım gibi. Şimdi şunu şu okla hizalayacağız. Dünya atmosferini şu anda arkadaşlar bir yörünge oluşturduk. Yani hızlandırsak sürekli şeyin etrafında döneceğiz. Şimdi biraz geri gelelim. Bakın burada transfer penceresi diyor. Şu anda bastım. Yakıtı itecek mi acaba? Evet. Güzel. Tam da ucucuna bitti. Şimdi arkadaşlar buraya yaklaşmanın vakti geldi. Motorumuzu açtık. Şimdi basıyorum. Buradan şimdi çizgilerin geçmesi lazım arkadaşlar. Çizgiler fazla mı geçti diye düşüneceğim. Bak şu anda gidiyor. Bu değil arkadaşlar. Kastettiğim çizgiler bu değil. Yakıt bitti. Oğlum ben bunu hiç böyle planlamamıştım ama. Bir dakika. Çok mu gittik acaba diyeceğim de. Bir dakika arkadaşlar. 30 saniye önceye alalım. Dur. Bir 30 saniye daha önceye alalım arkadaşlar. Ve bir 30 saniye daha önceye alalım. Güzel. Galiba yanlış yaptık arkadaşlar bir şeyi. O yüzden şimdi dönelim şu şekilde. Güzel. Şimdi Mars'a yaklaşacağız. Tamam mı arkadaşlar? Bu sırada bunu 2x alalım. Şimdi bekleyeceğiz. Bakalım buradan şey olacak mı? Da motoru ayırmamışız. O kadar bir şey yapmışız. Güzel. Şimdi bakalım buradan çizgiler oluşacak mı arkadaşlar? Bu kısımdan. Bekliyoruz. Şimdi arkadaşlar ay bir tık daha kolay da başka bir gezegene gittiğin zaman insana uğraştırıyor ya. Dostum niye olmadı?
Allah Allah.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
O zaman ilk başta mı doğru yapıyorduk acaba? Bir dakika, kafam karıştı şu anda. Bundan sonuna kadar açmam lazım benim bunu. Bunu çalıştırıyorum şu anda. Son şey. Şu anda açık arkadaşlar. Bakıyoruz. Bu olması lazım büyük ihtimalle de. Bir dakika. Bu çok bayağı bir uzak kalmış arkadaşlar. Şu şekilde. Sonuna kadar açalım. Hatta şunları da açalım arkadaşlar havadayken. Bunlar da böyle görünüyor. Şimdi basalım bakalım. Şimdi bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir 30 saniye geriye alın. Bir dakika, şu anda 30 saniye gerideyiz. Şimdi bayağı yavaş. Bir gidip şuradan çıkan şeyi merak ettim. Bir tık hızlandırdım aracı. Güzel. Bir dakika. Şimdi bunu teknik olarak geriye alsak arkadaşlar. Bir saniye. Az bir şey daha. Güzel. Hızı yavaşça düşürelim. Böyle bir şey çıkıyor. Birazcık hızlandıralım arkadaşlar şeyi. Zamanı. Oo, kafayı yedi evren. Aa oğlum. Ne oldu lan? Yanıt vermesini bekle bir dakika. Oyunu bozdum arkadaşlar. Ağırlık 0 ton. İtiş gücü pardon. Ağırlık 15 ton arkadaşlar. Aa, oyun gitti arkadaşlar. Programı kapat desem. Kabul et. Bir dakika. Bir dakika, ne oluyor?
Ne oluyor lan? He?
Neyse arkadaşlar, oyunumuzu da bozduk. Maalesef Mars'a da gidemedik. Ama arkadaşlar size söz, bir sonraki videomda gideceğim arkadaşlar. Yine video çekeceğim. Bunun part 2'si gelecek tabii ki de. Ama arkadaşlar sizin isteğim şu. Bu videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Yani kanala abone olun arkadaşlar. İzliyorsunuz, çoğunuz abone olmuyor yani. İzleyenlerin çok az abone. Yani ben de kendimi geliştirmeye çalışıyorum sürekli yani. Şimdilik elimden gelen bu kadar ama kendimi geliştireceğim. Neyse, başarabilseydik çok güzel olurdu ama neyse. Videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yani kanala abone olun, videoyu beğenin. Videoyu beğenmeniz de benim için çok önemli arkadaşlar. Bir de zaten buraya kadar izlediyseniz sonuna kadar izlersiniz. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.